A V M kurma oyunu oynayacağız. Evet, ben az önce biraz <laughs> oynadım, o yüzden buralar falan yapılı. Ama neyse, sorun olmaz. Evet, buradaki bütün dükkanlar bitmiş. Burası da bitmiş. Tamam, birinci kat bitmiş o zaman. Ben bitirmişim. Yukarıya çıkalım. Paramızı alalım. Çok az para geldi zaten. Oo, burada da biraz mal yapmış. Tamam. Aldık. Çıt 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 çıt. Çıt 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 çıt. Tamam. Evet, mağazamızı kuralım. He. Tamam, kahve dükkanı kurduk galiba. Ben de bir şey anlamadım. Abi niye yere düşürüyorum? He, çok güzel oldu. He. He. Ne oluyor ya? Bitti. He. Tamam, hemen koşalım. Koşamıyor muyuz ya? Oo. Oo. Ana, çok iyi. Çok iyi. Oo, Mario var mı? Of. Ya şunlardan oyuncak alan vallahi net N P C'dir ha. Ve son dükkanımızı da açıyoruz. Paramız. <clears throat> Oo. Param yetecek mi ki? Hı? Hı. Yetmedi ya. Hı. Adamlar düşmesin diye korkulu kaldık. Korkuluktan çok korktum. Ha ha ha. Harbiden bunun ismi niye korkuluk ya? Neyse, onu sorgulamayalım şimdi. Oha, dondurmaya bak, kafam kadar. Tamam. Bitti. Burası da bitti. Şimdi şunları alalım. Kesin şurayı açmaz. Şunları aldıktan sonra. Ha, hiçbir işe yaramadı. Korkuluk alalım. En işe yarayan bu. Tamam. <clears throat> Ya para yine yetmiyor. İki saat oraya mı gideceğim ben? Yine bir şey aldım. Bir dakika. Çık çık çık.
Gidelim. Vın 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 vın. Geldik. Oo. Oo, benim, benim param buraya yeter mi ki acaba? Aşağıdakini alsak fark eder mi o acaba? Gidelim ya, şu dondurmaya bak, kafam kadar. Şimdi bunu aldık. Lan bir tane asansör yok mu ya burada? Ana varmış ya da ben körüm. Neyse. Gideceğim merdiven daha iyi. <coughs> Yok, daha ikinci kata çıkmayacağız. Oo. Ya yine param yetmedi ya. Ben buraya iki bunu açmışım. Oh, yirmi iki bin para. Yeterdir ya. Yeter herhalde. Anam. Bu ne lan? O kolyeyi mi aldın? Ya anam baban nerede lan? Neyse boşver. Yukarı kat da var değil mi ya? Bura nereye? Ona film şeyi mi aç bu? Ana çok iyi. Oh. Oo. Dun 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 dun. Aa, param bitti. Param bitti. Gidelim atlayalım. Dın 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 dın. Tamam, biraz olsun para gelmiş. O afiyet olsun. <clears throat> Keşke ben de içseydim. Hmm. Abi iyi de bu ekrandan yansıtılmaz. Şuradan şey olur. Ha öyleymiş zaten. <laughs> Ben kör olduğum için onu görmemişim. Aa, buraya da mı ya? Buraya da mı ya? İnşallah yeter. Allah alamadım ben şunları. Projektör alalım.
Oh, son anda etti. Lan kurulur kurulmaz da ne ara ya. Kurulduktan bir, bir salise sonra geldi adamlar. <clears throat> Ve galiba burası bitti mi? Bitmiş. O benim bayağı bir beklemem lazım o zaman. Benim bayağı bir beklemem lazım. Çalışın çalışın. Hoppa. Hop. Hop girmem. Hop girmem. <clears throat> Ya o zaman para birikene kadar bir kahvede oturalım yani. Eğer <clears throat> smoothie alabiliyor muyum? Aha vallahi da aldım. Bu ne? Ana buradan çalışanlarla lan almamışım. <laughs> Unutmuşum. Kıyafet alalım. Al. Lan. Neyse içlik giydim işte. Oo çok yakıştı. Güzelmiş hem. Güle güle giy. Oh seksen bin oldu para. <clears throat> Bir de oyun oynayalım o zaman. Veya film izleyelim. Film izleyelim. Buranın sahibi değil miyiz ya? Birazcık da <clears throat> çalışmayalım yani. Otur. E hani film? Tavadan mı bakıyoruz? Lan şuraya bari bir fotoğraf koyaydınız ya. Tamam çıkalım. Arkadaşlar bu arada hastayım. Yarın video gelmeyebilir. Bir de okula gideceğim yarın. Tatil bitiyor. <clears throat> Neyse. Gece on birde uyursam pazarın tadını çıkarmış olur. Ay sonunda aldım şunu ya.
Lan diyorum ben de niye çıkılmıyor ya? <laughs> Ters şeyden çıkmışım neyse. <clears throat> Buraya asansör adam adamlar nasıl çıkacak? Oo, para fazla geliyor artık. Ay bin para. Al şunu. Ne oldu şimdi? Ne oldu yani? Ne oldu? Ne oldu? Bu ne? Boşver. Bu ne ya? Gidelim paramızı alalım. Oh. Hemen bir mağaza alalım buraya. İki tane mi var? Niye? Alı dükkanımı açalım mı? Bakkal dükkanı. Ne bakkal dükkanı ne oğlum? Bakkal zaten dükkanın şeyi. Oğlum üç yüz param kaldı lan. Para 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 para. Dur. Oh para geldi. Al. A alamıyorum. Uy. Raf alalım. Bu nasıl raf lan? Yan raf olmaz ki. Burada çeviriyi kim yaptıysa çok güzel yapmış maşallah. Ya iki yüz iki yüz dolarla şeyi kaçırdım. <laughs> Aldım, yine para almaya gidiyorum. Aldım. Ana Robux'lu muymuş? Evet. Uy. Lan ben para almayı unuttum. yirmi iki bin paramız oldu. Aç lan kapıyı.
Gidelim. Çit. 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 Su sesi. Blup. Ya iki binle kaçırdım şeyi ya. Hü. Bu ne? Şirin ne? Ha bu mu? Onun adı Şirin miymiş ya? <clears throat> Bekle tamam al. üç yüz par üç yüz dolar. Sadece üç yüz dolar bak. Marketten bir şey alınmıyor kesin. <laughs> Tamam. Abi kasalar böyle olmaz yalnız. Çok ters oldu şey. Market niye böyle oldu? Ters geldi bana. Yetiyor mu? Ya hayır ya. Of. En azından para hızlı geliyor da. Hadi be şunu da alayım bitsin. Bitti mi? Ya ne kaldı ne? Ne kaldı? Ne kaldı? Ben bunu bulana kadar şimdi mağaza bitmemiş de bir şey kalmış. O mu kalmış gerçekten? Gerçekten o mu kalmış ya? Ben kör oldum, hiçbir, hiçbir şey göremiyorum galiba. Hayır sen de. Çalışanlar ne hale geldi? Neyse ben bu videoyu kapatıyorum. Devam part ikide gelecek.